Çalışmaların tanıtım programında sizleri aramızda görmekten, sizlerle birlikte olmaktan son derece mutlu olduğumu belirtmek ister. Bu vesileyle sizleri en kalbi duygularımla selamlar, saygılarımı sunarım. Bu çalışmada 8 ay gibi kısa bir süre içerisinde köyümüzün sosyoekonomik ve kültürel gelişimine katkı sağlamak, sürdürülebilir kalkınmayı teşvik etmek amacıyla gerek fiziki alanda ve gerekse eğitim alanında biraz önce bahsedildiği gibi çok geniş bir yelpazede birçok alanda çok güzel, çok önemli, çok yoğun işler yapıldı. Elbette ki yapılan bu çalışmaların köyümüzün ekonomisine, turizmine, bu köyde yaşayan vatandaşlarımızın günlük yaşamlarına olumlu etkileri, katkıları, bu alanda sağlayacağı faydalar yadsınamaz. Ancak şunu vurgulamak isterim ki, en az yapılan işlerin sağlayacağı katkı ve projenin mali büyüklüğü kadar saygıdeğer hanımefendi Nurten Öztürk ve çok kıymetli eşleri Fikret Öztürk'ün ve değerli ekiplerinin yaşadığımız son derece üzüntü verici büyük orman yangınından sonra kalplerinin bizim için atmış olması bizleri çok mutlu etmiştir. Ben bu vesileyle huzurlarınızda kendilerine bir kez daha şükranlarımı ifade ediyorum ve bu tür çalışmaların ülkemizde faaliyet gösteren bütün firmalara, bütün büyük firmalara bir örnek teşkil etmesini temenni ediyorum. Diğer taraftan gerek faaliyet alanlarında ve gerekse başta Çanakkale olmak üzere birçok ilde sosyal sorumluluk projelerine imza atmış milli ve yerli firmamız OPET'in bu konudaki deneyimlerini ve dışarıdan bakan bir göz olarak bakış açılarını ilçemize aktarmaları ve yansıtmaları büyük önem taşımaktadır. Eminim ki bu çalışma Marmaris'in ve köylerinin gelişmesinde yeni bir dönem başlatacak. Bundan sonra yapılacak çalışmalarda gerek kamu kuruluşlarınca, gerek sivil toplum kuruluşlarınca ve gerekse yerel yönetimlerde yapılan çalışmalarda şu anda bu köyde gördüğümüz yapılan işlere ilişkin bakış açısı, anlayış bundan sonraki çalışmalar için bir rehber niteliğinde olacaktır. Bizlere bir yol gösterici olacaktır. Bu vesileyle şükranlarımı arz etmek isterim. Bazen ilgiyle, hassasiyetle bezenmiş ufak dokunuşların şehirlerin, kentlerin, köylerin ve insanların yaşamında ne kadar heyecan verici değişikliklere yol açtığını heyecanla izleyebiliyoruz. Biraz önce Toplantıdan önce saygıdeğer Nurten Hanım'la sohbet ederken kendilerine küçük bir anımdan bahsetmiştim. Bundan çok yıllar önce Almanya'dan Türkiye'ye gelen, orada uyuşturucu müptelası olup tedavi gören, daha sonra babasının isteğiyle bir Türk arkadaşımla biraz da sosyal çevresini değiştirmek üzere Türkiye'ye gelen bir genç Alman, otomobille Aksaray'dan Kapadokya'ya doğru seyahat ederken şöyle etrafına bakarak niye siz Türklerin köyleri bu kadar bakımsız, bu kadar çirkin, bu kadar kötü gözüküyor, niye evleriniz bu kadar kötü gözüküyor demişti. Bir Türk olarak bu benim çok ağrıma gitmişti, çok üzülmüştüm ve yıllarca bu acıyı içimde taşıdım. Ondan sonraki çalışmalarımda da hep o sözlerin verdiği etkiyle daha iyi nasıl yaparız bunun arayışı içerisinde olduk. Şimdi bu çalışmayı görünce bugün burada yüreğime bir kez daha su serpilmiş oldu. Bu vesileyle bu mutluluğumu da sizlerle paylaşmak isterim. Dilerim ki bu çalışmalar hakikaten bu demonstratif özelliği öne çıksın ve bütün ülkede, bütün Türkiye'de diğer büyük firmaların, sivil toplum kuruluşlarının öncülüğüyle bir yerinde mikro ölçekli bir kalkınma hamlesi niye gerçekleştirmeyelim? Mutlaka devletimiz yaptığı büyük yatırımlarla, baraj yatırımlarıyla, otoyol yatırımlarıyla, havaalanı, liman yatırımlarıyla ekonomik ve sosyal kalkınmamızın temeline ilişkin adımları atıyor, gelişmeleri yapıyor. Ama tabii ki daha güzel bir Türkiye için, daha yaşanabilir, daha estetik, daha mutlu bir Türkiye için bizlere de yerelde küçük ölçekli bu türlü çalışmalarda görev almak ve bu konuda çalışmak düşüyor. Saygıdeğer konuklar, bu projenin bir diğer önemli özelliği de benim düşünceme göre başta köy halkı olmak üzere kamu kurumlarının, yerel yönetimin ve üniversitenin de sürece dahil edilerek çok anlamlı bir işbirliği ve koordinasyon örneğinin verilmiş olmasıdır. Sayın Valim, değerli konuklar, sadece Türkiye'nin değil, doğal güzellikleriyle, tarihiyle, kültürüyle, cana yakın, sevecen, zeki, çalışkan insanlarıyla dünyanın en müstesna bölgesinde yaşadığımızın farkındayız. Bu farkındalık bize ilimizin ve tabii bu arada özellikle ilçemizin değerlerinin ortaya çıkarılması, korunması ve geliştirilmesiyle ilgili önemli bir sorumluluk yüklemektedir. Bu çerçevede sizlerin direktif ve himayelerinde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Halen ilçemizde 7 ayrı ören yerine ait yüzey araştırması, kurtarma kazıları ve restoranlara ait gerekli izinler alınmış olup çalışmalar alanda devam etmektedir.
Taşlıca mahallemizde multidisipliner anlayışla hazırlanan Phoenix Antik Kenti yüzey kazı çalışmalarını, bölgedeki antik döneme ait bağları, su kuyularını, yel değirmenlerini, köy içerisindeki kültürel yapıları ihya etmeyi ve ayrıca köyümüzün folklorik değerlerini, mutfağını ortaya çıkararak Slow Food belgesiyle belgelendirilmesini kapsayan projemize ilişkin çalışmalar da devam etmektedir. Bu vesileyle Bayır köyümüzle başlayıp Osmaniye köyümüzü de içerisine alacak olan Doğaya Saygı Projesi'nin hayata geçmesini sağlayan saygıdeğer hanımefendi Nurten Öztürk ve çok kıymetli eşleri Fikret Öztürk ile görev yapan değerli ekiplerine, projeye destek vermek suretiyle projenin bilimsel bir bakış açısıyla yürütülmesinde katkısında bulunan Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Sayın Rektörü ile değerli öğretim üyelerine, tüm çalışmalarımızı destekleyen ve himaye eden Sayın Valimiz Orhan Tavlı'ya,